Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Başından itibaren takip ederek geldiğimiz Barla Lahikası'nın en son kısmına iki yüz doksan dördüncü mektup olarak Bediüzzaman onuncu lema olan Şefkat Tokatları Risalesini koymuş. Bununla da ders tamam oluyor ama bakalım kaç tanesini okuyabileceğiz bu akşam. onuncu lema Şefkat Tokatları Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme tecidü kullu nefsin ma amilet min hayrin muhtara ve ma amilet min su'in teveddu lev en enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida ve yahzeru ve yahderikum ve yuhazzirukumullahu nefsehu vallahu raufun bil ibad. Sadakallahu lazim. Bu okumuş olduğum ayet-i kerime Ali İmran suresinin otuzuncu ayet-i kerimesi oluyor. Kısacık meali şöyle. Herkes hayır olarak ne işlemiş, kötülük olarak ne işlemişse kıyamet gününde hepsini önünde hazır bulur. O zaman ister ki işlediği kötülüklerle kendi arasında büyük bir mesafe bulunsun ve onu görmesin. Allah sizi kendisinden gelecek bir azaptan sakındırıyor. Çünkü Allah kullarına çok şefkatlidir. Kısacık meali böyle. Bu ayetin bir sırrını Hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarımın beşeriyet muhtezası, insanlık gereği olarak sehiv ve hatalarının neticesinde yedikleri şefkat tokatlarını beyan etmekle tefsir ediyor. Hizmet-i Kur'aniye'nin bir silsile-i kerameti ve o hizmet-i kutsiyenin etrafında izni ilahi ile nezaret eden ve himmet ve duasıyla yardım eden Gavs-ı Azam'ın bir nevi kerameti beyan edilecek. Ta ki bu hizmet-i kutsiyede bulunanlar ciddiyetlerinde, hizmetlerinde devam etsinler.
Bu hizmet-i kutsiyenin kerameti üç nevidir. Birinci nevi, o hizmeti ihzar etmek, hazırlamak ve hadimlerini, Kur'an hizmetkarı, hizmetkarlarını o hizmeti sevk etmek cihetidir. Bu Risale-i Nur hizmetinin kendine ait olan bir keramet şekli imiş. Evvel, evvela Cenab-ı Hak hizmeti hazırlıyor, hizmetkarları da o hizmeti sevk ediyor. Hizmetin kerameti bu. İkinci kısım, manileri bertaraf etmek ve muzırların şerrini def edip onları tokatlamaktır. Bu iki kısmın hadiseleri çoktur. Hem çok uzundur. Başka vakte talikan bırakarak en hafif olan üçüncü bir kısımdan bahsedeceğiz. İkinci kısım için bir haşiye var burada, dipnot. Mesela din muhaliflerinin nur talebelerine verdikleri azap ve sıkıntı ve ihanetlerden kendileri dünyada daha ziyade cezasını çektiler, aynını gördüler. bin dokuz yüz elli öncesinde ülkeyi yönetenlerin Bediüzzaman ve talebelerine verdikleri sıkıntının cezasını daha dünyadayken Allah çektirdi kendilerine diyor Bediüzzaman Hazretleri. Üçüncü kısım bu hizmetin kerameti şudur ki, hizmette halisen çalışanlara fütur, gevşeklik geldiği vakit şefkatli bir tokat yerler. İntibaha gelerek, uyanarak yine o hizmete girerler. Bu kısmın hadisatı yüzden fazladır. Yalnız yirmi hadiseden on üç on dördü şefkatli tokat yemişler, altı yedisi zecir tokadı, daha şiddet tokadı görmüşler. Birincisi, Bediüzzaman Hazretleri talebelerinin tokatlarını anlatmadan önce kendisinden başlıyor. Kendi hayatından örnekler vererek talebelerinkini de anlatırken daha nazik bir üslup kullanmış olduğu anlaşılıyor. Birincisi, bu biçare Said'dir. Her ne vakit hizmete fütur verir, ne melazım deyip hususi nefsime ait işlerle meşgul olduğum zaman tokat yemişim. Hem de kanaatim geliyor ki ihmalimden tokat yedim. Çünkü hangi maksadın beni ifade sevk etmiş ise onun aksiyle tokat yerdim. Sair halis arkadaşlarımın da yedikleri şefkat tokatları dikkat ede ede benim gibi hangi maksad için ihmal etmişse onun aksiyle şefkat tokatlarını yediklerinden kanaatimiz gelmiş ki o hadiseler hizmet-i Kur'aniyenin kerametindendir. Mesela bu biçare Said, Üstadın kendisi, Van'da dersi hakaik-i Kur'aniye ile meşgul olduğu miktarca, Kur'an hakikatlerini ders verdiği miktarca Şeyh Said hadisatı zamanında vesveseli hükümet hiçbir cihette bana ilişmedi ve ilişemedi. Vaktaki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm. Ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe mağara gibi bir yere çekildim. O vakit sebepsiz beni aldılar, nefyettiler, sürgün ettiler, Burdur'a getirildim. Hakikaten Üstad Hazretleri'nin hayatına baktığımızda Van'da Erek Dağı'ndaki mağarasında birkaç talebeyle meşgulken yüzbaşı jandarmalarla beraber gelmişler. Üstad Hazretleri mağarada, onlar aşağı düzlükte. Bu hatırayı ben bizzat yaşayanlardan dinlemiştim. Ee, Van'da Erek Dağı'na çıktığımız zaman. Yüzbaşı atından inmek istiyor. Bir türlü inemiyor. Sağa meylediyor, inemiyor. Sola meylediyor, inemiyor. Anlamış ki indirilmiyor. Yani Bediüzzaman'ın kerametini görünce demiş ki hocam müsaade et ineyim. İn kardeşim demiş. Yüzbaşı atından indikten sonra Üstad Hazretleri yanına gelmiş yamaçtan aşağıya. Diyor ki yüzbaşı ona, hocam isterseniz ben dağları aradım. Bediüzzaman'ı oralarda bulamadım diyeyim. Size kalmış. Bana bu vazifeyi verdiler. Seni götürmem gerekiyor. Aradım, taradım, hiçbir yerde bulamadım diyeyim. Bediüzzaman Hazretleri şöyle düşünceye dalıyor ve başını sallıyor. Demek ki artık zamanı geldi. Kardeşim sen diyor beni al götür. Demek ki o Anadolu'ya sevk edileceğini biliyormuş ama zamanını bekliyor. Nihayet işte yüzbaşı gönderilince demek ki zamanı gelmiş deyip aradım taradım bulamadım deme, al beni götür diyor. Ama Bediüzzaman Hazretlerine talebeleri, Çorovanis köylüleri, silahlı adamlar, hocam biz seni bırakmayız, biz seni göndermeyiz, seni İran'a kaçıralım. Hatta istersen Hicaz'a götürelim, Mekke'ye, Medine'ye götürelim. Bu adamlara sen teslim olma demişler. Üstad Hazretleri, hayır kardeşim ben kendim istiyorum. Kendim Anadolu'ya gideceğim diyor. Yani silahlı adamlarla askerlerin çarpışmasını engelliyor. Ve Van'dan alınıyor Erzurum üzerinden E, Şubat yani Mart ayı falan gibi o. E, alınmış önce Erzurum'dan Trabzon'a, on beş gün kadar Trabzon'da İskenderpaşa Camii'nin müezzin mahfilinde misafir kaldıktan sonra İstanbul'dan gelen vapura bindiriliyor. O vapurla İstanbul, İzmir, Antalya üzerinden Burdur'a sevk ediliyor. Ve Burdur'da sekiz ay kadar yine bir caminin müezzin mahfilinde misafir olarak kalıyor. Oradan da Isparta'ya, Isparta'dan da dağlar arasında kuş uçmaz, kervan geçmez bir mahrumiyet köyü olan Barla'ya sevk ediliyor. Yani aslında kader onu oraya göndermiş. Zahiren ehli dünya göndermiş gibi gözükse de kader git o köyde Risale-i Külliyat'ın tefsirini yaz demiş ona. O da gitmiş, o da gitmiş. Orada onu sekiz sene boyunca altı bin sayfayı aşkın bu külliyatın dört bin sayfasını telif etmeye Allah'ın izniyle muvaffak olmuş. Burdur'a getirildim diyor ya, mesele bu. Orada yine hizmet-i Kur'aniye'de bulunduğu miktarca o vakit menfilere, sürgünlere çok dikkat ediliyordu Burdur'da. Her akşam ispatı vücut etmekle mükellef oldukları halde ben ve halis talebelerim müstesna kaldık. Yani karakola gidip imza atmak zorunda kalmışlar sürgünler. Biz buradayız, bir yere gitmedik anlamında. Fakat Bediüzzaman hiç gitmemiş karakola imza atmaya. Hüküm, evet, hükümeti tanımadım diyor onların baskısını. Oranın valisi, Burdur valisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş. Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren hizmet-i Kur'aniyenin kutsiyetidir. Ne vakit nefsimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galebe etti. Hizmet-i Kur'aniye'de muhakkat fütur gevşeklik geldi. Aksi maksadımda tokat yedim. Yani bir menfaadan, bir sürgün yeri olan Burdur'dan diğerine, yani Isparta'ya gönderildim. Isparta'da yine hizmet başına geçtim. yirmi gün geçtikten sonra bazı korkak insanların ihtarı hatırlatmasıyla belki bu vaziyeti hükümet hoş görmeyecek. Yani senin bu gelen gidene dini nasihatlarda bulunmanı hükümet hoş karşılamayacak. Bir parça teenni etsen, dikkat etsen daha iyi olur dediler. Ben de tekrar yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet buldu. Aman halklar gelmesin dedim.
Yine o menfadan, o sürgün yerinden, yani üçüncü nefi olarak Barla'ya verildim. Barla'da, Barla nahiyesinde, Barla köyünde ne vakit bana fütur gevşeklik gelmişse, yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet bulmuşsa, bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş. Bu sekiz senede seksen hadiseyi kendi başımdan geçtiği için hikaye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum. Ey kardeşlerim, başıma gelen şefkat tokatlarını söyledim. Sizlerin de başınıza gelen şefkat tokatlarını izin verirseniz ve helal etseniz söyleyeceğim. Çok önemli bir incelik. İzin istiyor. Bir de anlatmamdan dolayı helallik verirseniz anlatacağım diyor. Ne kadar hassas görüyor musunuz? Yani bu dünya hayatında insan istediğini yapabilir ama bunun bir de ahireti var. Orada insanlar arasında para pul yok ki helalleşsen, ödeşsen. Orada kendi sevaplarını helallik alamadığın adamın kendisine veriyorsun. Böyle helallaşılıyor. Dağıtılıyor, dağıtılıyor. Sende bir şey kalmayınca dünyanın en müflis adamı oluyorsun orada. İflas etmiş adamı gibi. Öyleyse bu dünya, bu dünya hayatındayken daha henüz ahirete geçmeden önce mahşer günü o hesaplaşmayı dikkate alarak kimsenin arkasından dedikodu ve gıybet gibi şeyler yapmamalı. Hiç kimsenin malı kendi, bize zimmet olarak geçmemeli. Çünkü orada ödeşmek için para pul geçmiyor. Bu çok önemli bir hadise. Üstadın bu sözünden ben birden aklıma bunlar geldi. Helal etseniz ve izin verseniz söyleyeceğim diyor. Gücenmeyiniz, gücenen olursa ismini tasrih etmeyeceğim. Yani ismini söylemeden sadece yediği şefkat tokadını söyleyeyim o zaman anlamında. İkincisi, kendisinden sonra ikinci bir örnek olarak şefkat tokadı yiyenlerin içerisinde öz kardeşim ve en birinci ve yüksek ve fedakar bir talebem olan Abdülmecid'in Van'da güzel bir evi vardı. Abdülmecid Nursi, üstadın öz kardeşi. Gerçi ona Ünlü Kul soyadını vermiş Cumhuriyet dönemi adamları ama biz Abdül, Abdülmecid Nursi diyoruz ona.
Bu zat Van'da İmam Hatip Okulu'nda Arapça hocasıymış. Güzel de evi var. Van'da oturduğu güzel bir evi de varmış. İdaresi de yerinde, güzel maaş da alıyor. Hem de muallim, yani öğretmen, Arapça hocası idi. Hizmet-i Kur'aniye'nin daha revaçlı bir yeri olan hududa gitmekliğim için arzumun hilafını olarak teşebbüs edenlere içtihadınca güya menfaatım için iştirak etmedi, rey vermedi. Yani Bediüzzaman'ın o Van hududuna gitmesine benim reyim yok demiş. Güya ben hududa gitseydim hem hizmet-i Kur'aniye siyasetsiz safi olmayacak, hem onu Van'dan çıkaracak idiler diye iştirak etmedi. Yani bu işin ucu bana da dokunacak diye düşünmüş Abdülmecit Nursi abi. Yani Bediüzzaman hududa gittiği zaman hizmet yapar ama siyasetsiz olmaz o iş. Sonra onun başına bir iş gelir, ucu bana dokunur. Güzel evimden de olurum diye rey vermemiş Bediüzzaman'ın oraya gitmesine. Maksadının aksiyle şefkatli bir tokat yedi. Tam tersine, onun niyetinin tam tersine bir tokat yemiş. Hem Van'dan, hem o güzel evinden, hem memleketinden ayrıldı. Ergani'ye gitmeye mecbur kaldı. Diyarbakır Ergani ilçesine tayin edilmiş. Evinden de olmuş, maaşından da olmuş, oradaki neyse ne olduysa hani tokadı yemiş yani, şefkat tokadı. Üçüncüsü, Hizmet-i Kur'aniye'nin pek mühim bir azası olan Hulusi Bey. Bu Hulusi Bey'in adı Risale-i Külliyat'ta çok geçiyor. Kendisi Elazığlıdır. yirmi dokuz otuz yaşlarındayken e, Isparta'nın Eğirdir ilçesi var. Orada Komando Tugayı var. Komando Tugayı'nda yüzbaşı rütbesiyle muvazzaf subaylık yapıyor. Bediüzzaman'la tanışmış. Ölene kadar da Bediüzzaman Hazretleri'nin davasını hiç bırakmamış. otuz yaşlarında tanımış Risale-i doksan yaşında vefat etti. Ömrünün altmış senesini Risale-i Nur'la bu iman ve Kur'an hizmetinde geçiren kahraman bir nur talebesidir. Hem de Bediüzzaman'ın en birinci ve has talebesidir. Hem de ihlas kahramandır. Hem de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Bediüzzaman'dan ve Risale-i Nur'dan bahsettiği kasidesinde muhlisen tabiriyle Hulusi'ye işaret ettiği, üstadın söylediği böyle bir kahraman zat.
İşte bu mübarek insan Eğirdir'den memlekete gittiği vakit saadet-i dünyeviyeyi, dünya saadetini tam zevk ettirecek ve temin edecek esbab sebepler bulunduğundan bir derece sırf uhrevi olan hizmet-i Kur'aniye'de fütura yüz göstermeye da, göstermeye dair esbab hazırlandı. Yani Eğirdir'de güzel Risale-i iman Kur'an hizmeti yaparken memleketine gidiyor. Şanlı, şerefli, rütbeli bir şekilde gidiyor. Biraz orada gevşemiş, yani yaptığı iman hizmetinde hafif bir gevşeme söz konusu olmuş. Çünkü hem çoktan görmediği peder ve validesine, anne babasına kavuştu, hem vatanını gördü, hem şerefli, rütbeli bir surette gittiği için dünya, dünya ona güldü, güzel göründü. Halbuki çok önemli bir cümle şimdi. Halbuki hizmeti Kur'aniye'de bulunana ya dünya ona küsmeli veya o dünyaya küsmeli. Ta ihlasla, ciddiyetle hizmeti Kur'aniye'de bulunsun. Yani kalben dünyaya küsmeli. Ya da dünyanın şartları ona ona küsmüş olmalı yani. Ta ki ihlasla hizmet yapabilsin. İşte Hulusi'nin kalbi çendan la, la yetezelzel idi. Yani Hulusi abinin kalbi gerçekten sarsılmaz bir imanı ve kalbi varmış. Fakat bu vaziyet, o şan, şerefli, rütbeli halde gittiği Elazığ'daki genel tablo ne yapmış? Biraz gevşemiş, tembellik etmiş yani iman hizmetinde. Kısa bir müddet bir sendeleme olmuş. O zaman da şefkatli tokat yedi. Tam bir iki sene bazı münafıklar ona musallat oldular. Dünyanın lezzetini de kaçırdılar. Hem dünyayı ondan hem onu dünyadan küstürdüler. O vakit vazife-i maneviyesindeki ciddiyete tam manasıyla sarıldı. Yani Hulusi Yahyagil abi kendisi Elazığlı olduğu için Eğirdir'deki muazzaf subaylık müddeti bir müddet sonra bitmiş, tayin olarak kendi memleketine göndermişler. Kendi memleketinde hısım, akraba, anne baba derken biraz şartlar dünya ona güler bir vaziyet halde olunca hizmetten azıcık elini eteğini kısmış gibi bir durum olmuş. Sen misin öyle yapan? Bir takım münafıkları Allah musallat etmiş kendisine. Hem Hulusi abiyi dünyadan hem dünyayı ondan küstürmüşler. Böylece bir şefkat tokadı arada gerçekleşmiş olduğunu Üstad böyle ifade etmiş.
Dördüncüsü Muhacir Hafız Ahmet'tir. O kendisi söylüyor. Evet, ben itiraf ediyorum ki hizmet-i Kur'aniye'de ahiretim noktayı nazarında içtihadımda hata ettim. Hizmete fütur verecek bir arzuda bulundum. Şefkatli fakat şiddetli ve kefaretli bir tokat yedim. Muhacir Hafız, Hafız Ahmet abi, Bediüzzaman Hazretleri ilk Barla'ya sürgün edildiğinde bir hafta kadar evinde kaldığı mübarek bir şahsiyet. Hafız kendisi. Fakat ne olmuşsa olmuş. Üstad daha sonra kendi evinde ikamet etmeye başladıktan sonra bir şeyler olmuş. Bakalım ne olmuş? Üstadım yeni icatlara taraftar olmadığı için, yani Türkçe ezan gibi şairi İslamiye muhalif bid'atlardır. Yani bin dokuz yüz yirmi altıda Bediüzzaman Barla'ya sürgün edildiğinde ilk defa Muhacir Hafız Ahmet abinin evinde kalmış misafireten, ama ta bin dokuz yüz otuz ikiye kadar Bediüzzaman kendi şu anda Bediüzzaman'ın evi diye bildiğimiz o çınar ağacının yanındaki evde kalıyor. bin dokuz yüz otuz ikide de maalesef İslam tarihinde hiçbir İslam ülkesinde vuku bulmayan çok dehşetli bir bid'at hayata geçiriliyor. Devlet gücüyle. Yani Allahu Ekber diye okunan bin küsur seneden beri okunup Türkiye semalarını çınlatan ezan-ı Muhammed'i yasaklanmış. Devlet yasak diyor. Kim Allahu Ekber diye okursa atarım içeri diyor. Bediüzzaman da o ezanı ezan olarak kabul etmiyor. Şarkı söylüyor bu adam diyormuş. Tangır tungur diyor diyormuş. Yani tanrılıdır, tanrılıdır şeklinde okutturuluyor ya. Devlet zorluyor böyle. Kanunen öbürünü okumak yasak diye. Şimdi Üstad böyle şeylere taraftar olmayınca benim camim onun komşusudur. Şuhuru selase geliyor üç aylar. Şu anda içindeyiz, bir derece bir şerifteyiz malum. Camimi terk etsem demek Muhacir Hafız Ahmet caminin imamıymış. Camiyi terk etsem hem ben çok sevap kaybediyorum hem mahalle namazsızlığa alışacak. Yeni usul yapmazsam, Tanrılıdır diye ezan okumasam men edileceğim. Görevden atılacaklar, atacaklar. İşte bu içtihada göre ruhum kadar sevdiğim üstadımın muhakkaten geçici olarak başka bir köye gitmesini arzu ettim. Bilmedim ki o yerini değiştirirse, başka bir memlekete gitse, hizmet-i Kur'aniye muhakkaten fütur, gevşeklik gelir. Hani üstad buradan azıcık uzaklaştı diye düşünmüş Barla köyünden. Sen misin öyle düşünen? Tam o sıralarda ben tokat yedim. Şefkatli fakat öyle dehşetli bir tokat yedim ki üç aydır daha aklım başıma gelmedi.
Ağır bir hastalığa giriftar olmuş Muhacir Hafız Ahmet abi bu düşüncesinden sonra. Fakat lillahilhamd üstadımın kati ihbarı verdiği haberle ona ihtar edilmiş ki o musibetin her dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğunu rahmet-i ilahiyeden ümit var olabiliriz. Yani çok ağır bir hastalık olunca bazı Allah'ın salih kullarının bir saatlik hastalığı bir gün ibadet hükmünde olduğu halde bazı veli zatların ki Muhacir Hafız Ahmet abi de öyleymiş demek ki bir saati değil bir dakikası bir gün ibadet hükmündeymiş. Allahu Ekber. Bediüzzaman öyle müjdelemiş kendisine. Çünkü o hata bir garaza binaen değildi. Sırf ahiretimi düşünmek noktasında o arzu gelmişti diyor. Ve böylece yediği tokadı da kendi ifadesiyle Muhacir Hafız Ahmet abi dile getirmiş oldu. Bundan sonra beşincisi, altıncısı ta on dörde kadar devam ediyor bu şefkat tokatlarının örnekleri ama bizim de vaktimiz burada tamam olduğu için dersimizi burada bağlayalım. Bu akşam on iki tane hatimimiz var. Okunmuş, birikmiş hatimlerimiz var. İnşallah onun duasını yapacağız. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimül hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.